Önümüzdeki 40-50 yıl içerisinde bugünkü birçok mesleğin yürürlükten kalkacağı, uygulamadan kalkacağı ve yeni mesleklerin gündeme geleceğiyle ilgili öngörüler bulunmaktadır. Örneğin çok sık bir şekilde duymaya başladığımız kodlamayla ilgili, efendim gen teknolojisiyle ilgili, gıda ve tarım alanında yaşanan teknolojik gelişmelerle ilgili olarak önümüzdeki dönemde bu mesleklerin daha ziyade popüler meslekler grubuna gireceği, bugün çok popüler olan mesleklerin de gittikçe önemini yitireceği. Örneğin önümüzdeki 40-50 yıl içerisinde bugünkü okullarımızdaki, bugünkü okul fiziki yapılarımız olmayacak. Bugünkü öğretim tekniklerinin birçoğu kullanılmayacak. Sınıfta öğretmen olan ve karşısında 30-40 tane öğrenci olan bir eğitim modeli önümüzdeki 40-50 yıl içerisinde gündemden kalkacak. Hatta önümüzdeki belki 50-60 yıl içerisinde bugünkü anlamda doktorluk da sorgulanacak ve belki de doktorluk mesleği popülaritesini gittikçe yitiren meslekler arasına girecek. Örneğin bugün bir doktora gittiğimiz zaman geçmişte el ile muayene yapılıp doktorun tecrübesine göre tedavi yöntemi uygulanırken bugün doktora gider gitmez hemen çeşitli şekillerde tahliller, filmler, MR'lar istenerek eline gelen veriler ışığında bir tedavi süreci başlatıyor. Bugünkü teknolojinin geldiği noktada bu. Yarın çok rahat bir şekilde efendim bir birey, rahatsızlanan bir birey bir cihazın içerisine girerek orada bütün vücut ısısı ve vücut filmi çekilerek rahatsızlığı tespit edilecek ve otomatik olarak cihazdan hastalığın tedavisine yönelik olarak reçete çıkacak ve o reçetenin şifresini alıp gidip eczaneden efendim o rahatsızlıkla ilgili tedavi süreci başlamış olacak. Dolayısıyla bir fiil interaktif bir şekilde doktor hasta ilişkisi, efendim öğrenci öğretmen ilişkisi, bakın sadece iki meslekte örnek verdim.
Ortadan kalkacak.
Önümüzdeki dönemde bu tarz popüler meslekler gittikçe önemini yitirecek ve bunların yerine yeni meslek grupları inşa edilecek.